Çekiyor. He? Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Normalde video girişi yapmıştık, Ertuğrul antrenman yapacaktık. Ama çok plansız olunca antrenmanlar hiç uyuşmadı. O yüzden ee, kendi antrenmanımı yapacağım. Göğüs antrenmanım var. Biraz enerjim, modum düşük olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ee, girişi yaptığımıza göre antrenmana başlayabiliriz herhalde diyorum. Size saygılar ve barış diyorum.
Ve barış.
Hadi geçelim abi. Evet arkadaşlar, şimdi dev set e, alt göğüs gireceğiz. Sonra üst göğüs gireceğiz. Sonra da hemen bench'e gireceğiz. E, onar tekrarda toplam otuz tekrar. on beş kilo takıyorum. Aşağı yukarı barda yirmi kilo desek otuz elli kilo, elli öyle mi oluyor? Yani elli kilo ile yapmış olacağım herhalde. Dümenden yine. Form belki kötü olabilir arkadaşlar. O yüzden bilenler yorumlara yazsın. Şu dev set göğüs hareketimizde arkadaşlar en çok zorlandığım bu incline press olabilir işte. Videoda kaybetmeden buna da giriyoruz. Set arası çek. Saygılar ve barış. Durdurabiliyorsun abi. Evet arkadaşlar, dev set bitti. Ee, göğüslerim parçalanmış gibi hissediyorum. Şu anda e, üst göğüs pres yapacağım burada. Ondan sonra bir de pec deck yapacağım. Ee, onlar da başlayınca size çekerim. Antrenmanda niye bilmiyorum. Bu antrenman şu an hiç terlemedim. Hani hiçbir fikrim de yok niye. Umarım antrenman biraz daha verimli olmaya başlar. Şu an hiç verimli geçmiyor. Ama olsun. Spor yapmaya devam.
Sert kol antrenmanı. Ne? Kol sert antrenmanı.
Harekette görüşürüz.
En kötü antrenman hiç yapmadığın antrenmandır.
<laughs> Normalde böyle antrenman videosunda veya bu tarz videolarda biraz motivasyon konuşması yapıyordum dümende. Ama şu an kendime bile motivasyonum yok. O yüzden motivasyon değil, disiplin önemlidir diyorum. Ve başlıyorum. Evet, şu an antrenman biraz daha verimli olmaya başladı. Terlemeye de başladım, vücudum da terliyor. Ee, tek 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 kiloyu kırk beş yaptım. Şimdi elli beş yaparım. Son sette bir altmış beş denerim. Bunda da son set bir yirmi iki buçuk veya yirmi beş denerim. Son sette olmadı tekrar açarız videoyu. Ee, motivasyon konuşması yapmayacağım. O yüzden son sette görüşmek dileğiyle tekrardan. Oraları keseceğiz.
Niye?
Videoda küfür yok. Çocuklar izliyor beni.
Tamam, sansür eklersin, kesme buraları.
Ekleyemem. Sansür et. Sansür yok.
Çek şöyle.
Arkadaşlar e, ağırlığı kaldırabilecek kadar güçlü olabilirsiniz. Ama kullandıktan sonra yerine koyabilecek kadar güçlü müsünüz? Önemli olan odur. Saygılar. Şu an çekiyorum. Evet arkadaşlar. Az önce yani söylemedim galiba. Üst göğüs presle e, tek tekte toplam yine üç set on beş tekrar yapıyorum. Yani tek sette otuz tekrar oluyor. Toplam doksan tekrar. Ee, şimdi bir dinleniyorum, su içiyorum. Hemen bir yudum su içeyim. Hemen altmış beş kilo ile on beş tekrar gireceğim. Uzandı hatırlatma. Gün içinde içtiğiniz suya dikkat edin. Yani zehirlenecek kadar su içmeniz biraz zor yani. Dümen olmasın biraz zor. O yüzden bol bol su için, bir şey olmaz. Ya tabii zorlamayın kendinizi su içeceğim diye. Mesela bir oturuşta üç litre içmeyin de orada ayrı bir konu. Bu güzelmiş. Ne yapıyor ya o arkada? Son beş. Form çok iyi olsa bundan sonra çık-, tişörtü çıkartır poz veririm. Ama hala obeziz.
Videoyu ne zaman atarsın abi?
Abi eğer yarın editlersem büyük ihtimalle hafta içi atmış olurum YouTube'a diye düşünüyorum. Bu videodan short içerikler de çıkartmayı umuyorum. Umarım çıkartırım.
Ne çıkartmayı düşünüyorsun?
Short short.
He.
üç, iki, bir.
Sen de Gökalaf gibi yapacaksın yani.
Umarım.
Spordaki ana hedefim arkadaşlar, herhangi bir firmada, yani tabii güzel bir firma olsun, iPhone kodu almak için uğraşıyorum.
iPhone.
<laughs> İlk hedefim bu. Öncelikle kendim, siz de kazanacağım, ben de kazanacağım.
Biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz. Para kazanmıyorum YouTube'dan ama. Oh, ağırlıkları şimdi geri toplayacağım ha. Hani az önce laf yaptık. Boş adam değiliz yani. Kafa tam. Evet abi, şimdi drop set üst göğüs presimiz var dumbbell'da. Ee, on beş kilo, on iki buçuk kilo, on kilo ile yapacağım. on tekrar, on tekrar, on tekrar, otuz tekrar. Ee, bu harekette formum çok bozuk olabilir, çok sakat olabilir. Yemin ederim hiçbir fikrim yok. Hala çözemedim bunu. Yapa yapa sakatlanmadan inşallah öğrenmeye çalışıyoruz. Ben giriyorum.
Abi eve gider gitmez. Bir banyo iniyorum ya.
Kolum molum yamuluyor. Neresi güzel ya?
Hadi hadi.
Sırf video çekiyoruz diye dümenden güzel diyor.
Hadi hadi. Yat. Bir. İki. Duyayım nefesini. Üç. Güzel. Beş. Hadi. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Bak biraz böyle indiriyorum. Biraz daha kollarını şöyle aç dışa doğru. Hadi. Hadi. Evet. Bir. İki. Güzel. Üç. Güzel. Hadi hadi. Dört. Beş. Altı. Yedi. Kollarını ne kadar açarsan o kadar göğsüne daha fazla vurur. Dokuz.
on oldu amına. Buradan respect, saygı postu da yapalım.
Hem konuşuyorum hem sayıyorum. Sen de.
Hani Süleyman abi pek izleyeceğini sanmıyorum da.
Yo ben atarım, izler ya.
Ertuğ burada. Hani Sakatlık geçirmeden önce zaten başlamayı düşünüyordum. Sakatlıktan sonra da bir ay yatalak kalınca başladık. Hani ya illaki iyi veya kötü insan isteyince bir yerden yapabilirdi. Ama bu kadar uzun vadede devam ettirebilir miydim veya bu kadar düzenli, hani bir bilgi birikimi olmadığı için bu kadar yapabileceğimi sanmıyordum. O yüzden ya başta hani direkt antrenör gibi yardımlarından dolayı burada Ertuğ'a teşekkürlerimi sunuyorum. Sonra da hem antrenmanlarda olsun hem de e, genel olarak beslenmede olsun, işte kullandığım supplementlerde olsun yardımından ötürü Süleyman abiye, yani Ertuğ'un babasına da buradan saygılarımı, sevgilerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar ve barış diyorum. Ben bunları da gireyim iki set daha. Ondan sonra da arka kol var. İki. Başladı mı? Evet arkadaşlar. Dumbbell e, drop seti de yaptık. Göğüs preste, incline preste. Şimdi arka kola geçeceğiz. Göğüsle işimiz, ilişkimiz bitti artık. Ee, göğüste de iki süper set vardı. Biri anla preste ne oluyor? Burası şimdi ne oluyor tam? Göğsün altına indiriş yapacağım.
Alt göğüs.
on anla press, onda indiriş.
Ha.
Onlar da toplam üç tekrar, altmış tekrar.
Onu ben de bilmiyorum.
Ee, normalde on kilo yapıyordum. on iki buçuğa çıkarttıydım. Sonra Ertuğ da hatırlıyor. Bir ara on beşe çıkarttım ama tam yapamadıydım. Geçen antrenmanda on iki buçuk da fazla geldi. on yaptıydım. Şu an on iki buçukla başlayacağım. Duruma göre öyle mi diyorsun?
on iki buçukla başlama bence. on, on iki buçuk, on beş yap.
Tamam. Hocam el attı, görüyorsunuz. Allah herkese böyle hocalar nasip etsin.
Baba.
Ya böyle değil tabi. Bak ağırlığı da bana verdi.
Tavuk yedim. Pilav yedim. Basıyorum.
Basıyorum.
Oh yes.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım hocam.
Bir, iki, üç başla hadi. Kapa kollarını. Kapa. Güzel. Hadi. Hadi hadi, daha onda zorlanıyorsun. Hani on iki buçuk yapıyordun. Bas. Basıyor musun? Hadi. Dokuz. Hadi sen de. Çok iyi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok iyi.
Evet arkadaşlar. on iki buçuk kilo bu antrenman da çıkmaz.
Bence nasıl yap biliyor musun? Bir set.
on on yapayım. Son tekrar on iki buçuk deneyeyim.
Heh, aynen öyle.
Son tekrar on iki buçuk deneyeceğiz. on iki buçuk denerken tekrardan görüşmek dileğiyle. Adios amigos.
Çekiyor mu?
Arkadaşlar e, Anla Press'te tahmin ettiğim gibi on iki buçuk tabii ki yapmadım. on kilo ile yaptım. Ondan sonra onu da bitirdik. Şimdi <clears throat> son hareketimizin son seti, yani tek seti yapıyoruz. Ee, altmış beş kilo pushdown yapacağım. Pushdown'ı bu barla yapıyoruz. Niye bu barla yapıyoruz Ertuğ Hoca?
Şimdi çok güzel bir soru sordun arkadaşım benim. Şimdi ee, yani bilimsel olarak baktığımız zaman gördüğünüz üzere bunun yamuk olduğunu fark edebilirsiniz.
Yapıyoruz işte de soruyorsun desene bak.
Ama düz bar kullandığımız zaman bileklerimiz böyle olacak. O yüzden olmayacak. Böyle oldu mu bilekler daha iyi oturacak.
Ya tamam aman koyayım, kapat, dümenden bir şeyler anlatıyor.
Evet.
Ya şimdi normalde nerede o? Ha. Pushdown'ı bununla yaparlar. Hani biz bununla yapmıyoruz. Onunla yapıyoruz. Bir de hani onunla yaptığımı daha ağır giriyoruz. Hani mesela şu an ben altmış beş yapacağım bununla. Bununla yapsam belki otuz kırk anca.
Yani. Ya o kadar olmaz da yine de oynar. Neden?
Ya çok oynuyor.
Çünkü mesela bunda hani denge kurmaya çalışıyorsun en azından.
Evet.
Çünkü nasıl diyeyim, sabit bir yönü yok yani. Çok bağımsız oynuyor bu.
Yani bir de onunla, onunla veya başka bir şey, her şeyle yaptığım farklı yere vurur.
Evet.
Mesela bununla yaptığımı genel vurur, onunla yaptığımı ama şuradaki at nalına vurur.
Doğru.
Neyse, çok konuşmaya gerek yok, ben gireyim.
Çekildi adamı geçine.
Hadi güzel bas.
Olabildiğince bunu yaparken de bilekleri oynatmıyoruz ki sakatlanma riskimiz azalsın. Bununla da dumbbell ense indirişi süper set yapıyorum. Aynadan da çekebilirsin istersen. Evet. Hayırlısıyla antrenman bitti arkadaşlar. Yani doğruyu söylemek gerekirse çok da verimli bir antrenman değildi bu. Açık açık söyleyeyim. Normalde bunun belki de iki katı, üç katı verimlilikle, hani o his, hisle Hassasiyetle ne boksunsa işte böyle yapıyordum. Hani bu pek verimli bir antrenman olmadı. Ama Ertuğrul'un da dediği gibi en kötü antrenman yapmadığın antrenmandan iyidir. Şimdi yukarı çıkacağız. Üstümü değiştireceğim. Orada da bir dümenden tişörtü çıkartırım. Tişörtün altındaki nevaleyi görürsünüz. Hani bir bok yok da görürsünüz. Yani iki üç sene sonra bu adam nasıl nerelerden gelmiş hani bilin diye edit medit yapmaya malzeme çıksın diye yukarıda görüşürüz. Dur ister misin? Video mu çekiyorsun?
Evet.
Götümü niye çekiyor?
Buraya çarptım. Başladım.
Evet arkadaşlar, form
Bir saniye böleceğim. Kulaklık falan bağlı değil değil mi şu an?
yok, olmaması lazım.
Tamam. Tekrar başla.
Evet arkadaşlar, form falan bu şekilde yani formun hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ama hani ilk başladığım zamana kıyasla harbiden bir değişim var gözle görülür, özellikle sırt kısmında. Olmadı belki onun fotoğrafını da buraya eklerim. Şöyle bir de çift biceps yapıp videoyu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz cidden teşekkürlerimi sunuyorum. Manyas diyorum. Yani dediğim gibi pek verimli bir antrenman olmadı. Antrenman verimli değilse büyük ihtimalle e, video da çok hoş olmamıştır. Ama yani yaptık abi, etkileşim olsun hesabı. Hani e, daha güzel videolarda ve baş, başka içerikli videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar diyorum. Adios amigos diyorum ve mücadeleye devam bro.